Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle şeyler deneyeceğiz. Bakın şöyle şöyle bir şey. Zaten direkt Kemalpaşa'da satılıyor şöyle bir şey. Şu an deneyelim. Hadi bakalım. Açılmadı ya. Evet. Açtım. Oo. Bu ne lan? Bu ne? Ne yapıyor bu? Anlamadım. Anlamadım ya ben. Anlamadım gitti. Anne, bıçak getirir misin? Annemler. Size şöyle geliyor. Sonra da böyle şey yapıyoruz. Böyle bu çünkü sonra altındaki ayakları döndürmemiz lazımmış. Şimdi anladım. Şöyle şöyle. Nasıl yapacağım ya? Dıdıdıdım, dım, dıdıdıdım, dım, dım. Arkadaşlar bir sorun yaşadım da. Küçük bir sorun. Tuvalette kustum. <laughs> Tuvalette çıkarttım bunu. Çünkü çok kötüydü. Ne yapacağız ya böyle bir şey. Kapatayım gitsin. Kapansana lan. Kapanmıyor. Kapandı. Kapanmıyor. Kapanmıyor. Ne yapayım ben bunu? Şeker mi? Şimdi bunu geçtik. Bakın. Bunda yazıyor zaten. Bunda yazıyor zaten. Zaten gözüküyor ki. 8 var. Bunu biliyor. Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Bunlar yasaklanmış şeyler. Bak. Zaten bayağı bir çok videom var. Buraya kadar geldiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun ya? Like atsana, abone olsana. Tamam, bir şey olmaz.